Merhaba sevgili dostlar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu videoda sizlere Antalya'ya oteller ile iş görüşmesine gelen arkadaşlarımızın geçici bir süre nerede kalabilirler, hesaplı olarak nerede kalabilirler? Bu videoda küçük bir pansiyondan bahsetmek istiyorum sizlere sevgili dostlar. Bu bahsedeceğim pansiyon Antalya merkezde, Mark Antalya'ya yakın, yani kale içine yürüme mesafesinde üç dört dakikalık bir uzaklıkta arkadaşlar. Ee, pansiyon olarak geçiyor. Odalarda iki kişilik yataklar var. Kliması, T V'si mevcut. Ee, tuvalet ve banyosu ortak kullanım dışarıda. Ee, klimalı odalar yetmiş T L, klimasız yani pervaneli odalar elli T L. Tabi yaz sezonunda böyle. Kışın Eylül ayından sonra bu fiyatlar yarı yarıya düşüyor arkadaşlar. Ben de burayı yeni keşfettim. Yeni keşfettim. Daha önceleri yani yaz dönemi içerisinde arkadaşlarımı Kemer bölgesinde olsun, e, Göynük mahallesinde olsun, oradaki pansiyonlara çok yönlendirdiğim arkadaşım oldu. Birçoğu iş görüşmesi yaptı, başarılı geçti ve çalışıyorlar hala iki üç aydır. E, tabii bugün bundan sonra veya gelecek sezonlarda arkadaşlarımız bu videoları izlediğinde e, bu sıkıntı, bu, bu bir ihtiyaç. Bunu nereden giderebilirsiniz? Bu videoyu izleyerek telefon numarasını yaz-, yazıyorum açıklamalar bölümüne. E, oradaki arkadaşlarla irtibat kurarak, e, birkaç gün orada konaklayabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, yani çoluk çocuk kalabileceğiniz bir ortam değil arkadaşlar. Çok hijyenik bir ortam değil, ev ortamı gibi değil. E, otelde çalışanlar bilirler. Daha böyle lojman tarzı, e, bir ortam. Çünkü hesaplı bir yer. E, uzun süre kalmak için uygun bir ortam değil. Geçici bir süre. Yani işte Kemer bölgesine gittiniz, Lara, Kundu, Side Belek bölgesine gittiniz. Oralarda oteller ile iş görüşmesi yaptınız. Tabii bir günde sonuçlanır, on günde sonuçlanır. Bu bir nasip, şans meselesi. E, bu süre içerisinde hesaplı, kitaplı, cüzdanımıza dokunmayan, bizi, e, kısa bir süre için idare edebilecek, yani akşamlar yatıp dinlenebileceğimiz bir yer lazım. Dolayısıyla Antalya merkezinde olması daha güzel. E, her yere ulaşımı var. E, buraya inşallah hoşunuza gider. Buraya geldiğinizde telefonla ile görüşün arkadaşlarla, irtibat kurarsınız. E, adresi de, e, çok zor bir yer değil. Tarif üzerine bulabilirsiniz sevgili dostlar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Merhaba sevgili dostlar.
Şu an Antalya merkezdeyim. Mark Antalya'ya yürüme mesafesinde üç dört dakikalık bir uzaklıkta. Bu gördüğünüz pansiyon iş görüşmesine gelecek arkadaşlarımın üç gün dört gün istirahat edebileceği, konaklayabileceği birkaç pansiyondan biri. Odanın içini göstermek istiyorum. İki tane tekli ranza var. Karşıda klima, klima çalışıyor. Tek penceresi var. Burası giriş kat. Tam karşınızda küçük bir televizyon ünitesi. Altında yine küçük bir elbise dolabı, sehpa. yedi sekiz metrekarelik bir oda. Ee, iş görüşmesine gelecek arkadaşlarımın geçici bir süre için iki gün, üç gün burada istirahat edip kalabilir. Çantasını, valizini koyup ilçelere, mahallelere iş görüşmesine rahatlıkla gidebilir. Burası otogara tramvay var. Yaklaşık on üç on dört dakika sürüyor. Otogardan sonra ilçelere gidebilirsiniz dolmuşlarla. Yani oda bu şekilde arkadaşlar. Çok temiz, hijyenik bir yer beklemeyin. Ama sizi üç dört gün kurtarabilir. Günlüğü klimada, klimalı odalar günlüğü yetmiş T L. Klimasız odalar elli T L. Peki klimasız odalar nasıl serinleyecek derseniz pervane var, eski usul. Pervane ile işinizi görmeye çalışacaksınız. Oda bu şekilde arkadaşlar.